Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Şimdi iftar sonrasına şöyle çay yanına, sahura ya da tabii ki dileyenler için gün içinde atıştırabilecekleri nefis bir tarifim var. Bu cevizli pekmezli lokum tarifi. Şekersiz, şeker koymayacağız ayrıca. 1,5 çay bardağı irice dövülmüş olan cevizi 30 saniye kadar kavuruyorum. Şöyle biraz rengi dönsün, kokusu çıksın. Şimdi 2 su bardağı su ilave ediyorum. 200 mililitrelik klasik su bardağı gibi düşünün, evinizdeki su bardaklarından. Ve 1 su bardağı dolusu da pekmez koyuyorum. Şimdi bu karışım hafif ılındı. Ondan dolayı nişastamı da hemen ilave edebilirim. 1 çay bardağı dolusu nişasta koyuyorum. Arzu ederseniz yarısını un, yarısını nişasta da koyabilirsiniz. Azıcık daha da rengi koyu olacaktır o zaman. Nişasta beyaz olduğu için rengini birazcık daha da açıyor. Şimdi karıştırarak topaklanmaması için hiç bırakmadan şöyle orta ateşte kaynatalım karışımımızı. Çok güzel, pratik ve sanırım faydalı da bulabileceğiniz sağlıklı da bir atıştırmalık tatlı aslında. Tam bir ev lokumu. Kaynadıktan sonra altını kısıp bir 20-30 saniye yine fokurdatalım ki içindeki unumuz çok güzel pişsin. Zaten hep böyle kısıktan az yukarı ateşte yapacağız. Yani çok harlı ateşte yapmıyoruz. Hem yanmasın kenarları, dibi tutmasın. Şimdi gördüğünüz kıvamda böyle lokum gibi gerçek bir lokumumuz oldu. Fokurdattım. Kokusunun, ununun iyice piştiğinden emin oldum. Kokusu gayet güzel. Şimdi büyük boy borcam vardır ya, kare 30'a 30. Ben onu hafif ıslattım. Biraz ince oldu. Arzu ederseniz onun bir küçük boyuna biraz daha yüksek lokumlar yapabilirsiniz. Orada çok çelişkide kaldım. İki borcam da önümdeydi. Acaba diğerinde çok kalın mı olur diye düşündüm ama hayır. Büyükte de olabilir, diğer bir ufağında da olabilir. Hafifçe ıslattıktan sonra elimle karışımı güzelce, lokum karışımını yaydım. Şimdi üzerine bolca Hindistan cevizi ilave edeceğim. Henüz daha ılık. Ilıkken güzelce serpin. Şöyle göreceksiniz, şimdi bastıracağım. Fakat Hindistan cevizini ben hatırlamıyorum, bolca almıştım. Nereden aldıysam çok iri. Benim gibi çok iri ise eğer bir rondoda biraz geçirin onu, biraz daha küçültün. Şimdi bana akıl oldu, ben bir kısmını rondodan geçirdim. Daha böyle küçük taneli, daha kibar duruyor açıkça. Çok da karışık bir görüntü yapmıyor. Siz de inceltin derim eğer kalınsa Hindistan cevizi rendeniz. İyice elimle bastırdım. Artık ılındı da buzdolabına koyacağım. Ve şimdi ertesi gün oldu. Akşamüstüydü ben bu tatlıyı pişirdiğimde.
Altına da ıslatmıştık ya borcamımızı. Bakın rahatlıkla çıktı. Şimdi bu tarafına da Hindistan cevizi güzelce serpiyoruz. Hindistan ceviziniz yoksa sade de tabii ki yiyebilirsiniz. Ya da kakao serpebilirsiniz. O ilk pişirdiğimiz karışım var ya, ondan böyle ılındığı zaman yuvarlaklar halinde toplar da yapabilirsiniz. Küçük tatlı kaşığıyla alıp böyle elinizde yuvarlayın. Küçük küçük toplar yapabilirsiniz. Şimdi ben size anlatırken hepsi aklıma geliyor. O topları erimiş çikolataya bulayabilirsiniz. Her çeşit yapmak mümkün. Ben size ölçüleri verdim. Pekmezi de ben dut pekmezi kullandım. Belki harnup pekmezi, yani keçi boynuzu özü, belki bilmiyorum ağır olabilir. Yine böyle üzüm gibi, dut gibi o pekmezleri tercih edin derim. Ama alışkınsanız tabii çok faydalı. Keçi boynuzu pekmeziyle yapın. Şeyde olur, özler var ya, hurma özü, işte yine keçi boynuzu özü, onlar da çok faydalı biliyorsunuz. Çay yanına atıştırmalık ya da ara öğün için çok güzel faydalanabileceğiniz küçük ev lokumlarımız hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. İnşallah denersiniz ve yorumlarınızı yazarsınız. Bekliyorum beğeni ve yorumlarınızı. Kanalıma da abone olursanız yanındaki bildirim zilini de tıklamayı unutmayın. O zaman tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Eğer ben pekmez sevmiyorum diyorsanız aşağıya linki bırakacağım açıklamalar kısmına. Bir irmikli narlı lokum tarifim var. Bunu da aynı şekilde pekmez yerine meyve suyuyla yapabilirsiniz. Hazır meyve suyuyla ya da evde sıktığınız taze meyve suyuyla. O açıklamaları ben aşağıya yazarım. Yeter ki böyle rafine şeker koymadan sağlıklı lokumlar yapmayı deneyin arkadaşlar. Zannederim siz de çok beğeneceksinizdir. Kahvenin yanına da gerçekten çok güzel gider. İster ara öğünde, ister iftarla sahur arasında bu güzel tarif sizleri bekliyor. Şimdilik hoşça kalın. İnşallah en güzel tariflerde tekrar görüşmek üzere.